Evet, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün size MOOSİER TOMBOLO kimdir bunu konuşacağım. Hadi videoya geçelim. Peki kim bu Tombola? yirmi bir Şubat bin dokuz yüz seksen yedi doğumlu Senegal kökenli Fransız şarkıcı ve mizah yazarıdır. Peki nasıl ünlü oldu? iki bin dokuz yılında YouTube'da bir videoda otuz milyondan fazla görüntüleme toplayarak ünlü oldu. Popülerliği ile iki bin on yılında Logo Bitombo adlı şarkıyı piyasaya sürdü. Ayrıca Samba Show'da skeçler de yapıyor. Babası efendim yerine fare dediğinde ne kendisine MOOSİER TOMBOLO demeye başlamış. Peki Türkiye'de nasıl tanındı? Kendi Instagram üzerinden alakasız cümleleri Türkçe okuyarak ünlü oldu. Samimiyeti ile de Türk halkının kalbini fethetti. İşte bahsettiğim birkaç video.
Selamünaleyküm lan. Osman Gültekin sen misin?
Kapıyı açsana, vurmayacağım amına koydum.
Porte de secours. Asil sekiz. As, as, asil sekiz. Asil sekiz.
Acil çıkış.
Acil sekiz. Ferme ta bouche, ça sent pas bon. Kapa çeneni güzel kokmuyor.
Kapa çeneni, güzel kokmuyor.
Amına kodum. Beni başkasıyla aldattın, siktir lan.
Je t'aime comme un fou, comme une star de cinéma.
Seni bir film yıldızı gibi deli gibi seviyorum.
Seni bir film yıldızı gibi deli gibi seviyorum.
Je veux manger des baklava toute la journée.
Bütün gün gün baklava yemek istiyorum.
Bütün gün baklava yemek istiyorum.
Ayna.
Ouvre la porte, je ne vais pas te frapper.
Kapıyı aç, sana vurmayacağım.
Kapıyı açsana, vurmayacağım amına koydum.
Evet, Liter kanalını tercih ettiğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere.